Seansının buzlanma kaydıyla yayın haklarını veriyor musun?
Veriyorum.
Peki, tamam. Böyle bir bitişli ayakları bana. Vücudun hangi bölgelerinde kasılma oluyor?
Vücudumda, boynumda atmalar oluyor.
Bu şekilde atma oluyor. Şu şekilde böyle bir hareketlerin normal ama şu anda. Ve istem dışı şöyle bir atmam oluyor boynunda.
Evet.
Bir daha bir göster. Peki bunu sen kendini tutmak istemene rağmen bu atma devam ediyor mu boynunda?
Kendimi tutmama rağmen atıyor.
Peki başka vücudun hangi bölgelerinde seyrime diyoruz biz ona. Seyrime olan kaslar
Kollarımda.
nasıl oluyor? Ne şekilde oluyor seyirmeler kolunda? Bu istem dışı kendin mi yapıyorsun bu hareketi?
Kendiliğinden oluyor hocam.
Başka?
Ayaklarımda oluyor, bacak kısmımda.
Nasıl oluyor?
Şu şekil.
Böyle kilitlenip kalıyor musun? Ayağını buraya getirdiğin an mı ses çıkıyor senden?
Bacağımı kaldırıp gerdiğim zaman
Gel şimdi. Kolunu ger bakalım. Kolunu şu an sıkıyorsun değil mi? Sık.
geriyorum hocam.
Ger bakalım. Şu an bir kasılma oluyor.
Evet.
Tıbben koyulan teşhis ne?
Obsesif kompulsif.
Obsesif kompulsif bozukluk. Fiziksel olarak koyulan bir teşhis var mı?
Yok hocam.
Böyle bir dön bakalım hocam. Bitişir ayaklarını bana. Ayaklarını bitişir, serbest bir şekilde dur bakalım böyle.
Bir çekilme hissettin mi? Hayır. Bu kaç yaşından beri var?
10 sene falan.
10 yıldır var işte. 9-10.
10 yıldır. Şu an kaç yaşındasın?
35 hocam.
Yani 25 yaşında başladı öyle mi?
Evet, 2005.
25 yaşına kadar hiçbir problem yoktu öyle mi? Hayatın normal devam ediyordu. Vesvese yoktu, takıntı yoktu. Bir kasılma hissettin mi vücudunda?
Kasılma var şu an fakat yapmamaya çalışıyorum.
Tamam. Buraya gel bakalım. Yüzüstü bir yat hocam.
Yüzü koyun.
Hı hı. Bu hareketler ama sürekli yolda giderken falan da böyle
Ayaklarını
Çıkar.
Yok, yok yapmıyor hocam.
takılıp yapıyor mu yoksa?
Şey yapıyor mesela, giderken duruyor, bekliyor biraz. Bir sonra bırakıyor, kendine geliyor.
Yani bir kitleniyor vücudu.
Kilitleniyor.
Hı hı.
Kendi kilitleniyor.
Kafanı tam buraya koy abi. Biraz daha öne gel.
O göz bebeklerinin tamamen gitmesi, beyazın çıkması vesaire. Onlar bayağı bir.
Şöyle koy. Evet, vücutta istem dışı kasılmalar var. Şu an kasıldı vücut. Değil mi?
Evet hocam.
İstem dışı kasılıyor.
Evet hocam.
Serbest dur. Serbest dur, serbest dur, serbest dur.
Hocam acıdığı için
Bu nefesini kesiyor mu? 25 yaşındayken babayla ne problem yaşadın?
Babam rahatsızdı bayağı uzun seneler, yatalak oldu vesaire oldu.
Yat. Sen yat.
Emri devam.
Baban yatalaktı. Evet.
bayağı bir
Kemik erimesi vesaire adamcağız şey yaptı. Daha sonra babayla biraz herhalde atışmalar falan oldu.
Babayı bir itmiş. El kaldırmış. O arada çarpılmış hocam. Baba yatalakken babayla bir arbede yaşamış. Babaya zannediyorum böyle bir hareket falan yapınca babanın inlerken yaptığı hareketler bunlar. Yani babaya ittiği anda veya vurduğu anda, hatırlıyor musun o anı? Babası da ah! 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 Yani bu hareketleri yapmış ve Babaya el kaldırdığı an çarpılmış, ondan sonra böyle olmuş abi.
Doğru.
Doğru mu analizim?
Doğru hocam.
Teşhis doğru.
Doğru hocam.
Stop yap, tedavisini yapalım. Sığınırım. Aç ellerini.
Allah'ım babadan gelen,
Allah babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
hocam aklımda tutamıyorum.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen
şeytandan sana sığınırım.
şeytandan sana sığınırım.
Bir daha söyle. Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
şeytandan sana sığınırım. Bir daha söyle.
Allah'ım
Babama el kaldırmaktan gelen
babama el kaldırmaktan gelen
şeytandan sana sığınırım.
şeytandan sana sığınırım.
Kendi söyle.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen
Şeytandan.
şeytandan,
Burada hafızan kayboluyor mu?
evet hocam,
Bir kasılıyor mu vücudun? Duanı söyleyeceğin zaman. Bir daha.
oluyor.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen,
Bir kez daha. Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen, toparlayamıyorum hocam.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Hocam bir seferde söyleyemiyorum.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen,
Hafıza gidiyor. Bir şey seni kilitlediği için mi yapamıyorsun?
tek seferde söyleyemiyorum. Yani
Bir şey seni vücudunda kilitliyor mu? Bir kez daha. Allah'ım babama el kaldırmaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım babama el kaldır. Allah'ım babama el kaldır. Hocam söyleyemiyorum.
Stop yap babacığım. Sağ sol.
Çapa'da tedavi gördü. İstanbul Çapa'da.
Tamam.
Kemik erimesinden.
Tamam.
Öyle hocam.
Peki evde ne kadar baktın babana?
Hocam hastanede tedavi oldu.
Hep hastanede miydi baba?
Hastanede oldu ama evde de şey oldu.
Evde bakmadılar.
Mesela normalde şey istediğinde getirdiğinde götürdü.
Ben
Babanı böyle ittiğinde neden tartıştığınızı hatırlıyor musun?
Mersin'e geldik.
Evet.
İş bulamadım.
Evet.
Rahatsızlığım bir yandan. Hocam sağ kolum, sağ elim biraz titriyor.
Evet, devam et.
Ondan sonra yani iş yok dedim. Zaten rahatsızdım. O yatağın üstünde oturuyordu. Yani böyle bütün gücümle değil de omzundan ittirdim.
Sağ omzundan mı, sol omzundan mı? Sağ elinle sol omzundan ittirdin, değil mi? Yani şu sağ elin itti ve şurayı itti.
Onu hatırlamıyorum hocam.
Yani beni it mesela sağ elini. Şöyle ittin. Ve şu kolun kilitleniyor senin, değil mi?
Genelde sol kolum.
Yani babanın sol kolunun buradan ittiği, şimdi sağla ittiyse sağ elinde titreme var mesela, kasılma var sağ elinde de. Ama babanın da sol omzundan ittiğine göre senin sağında ve ittiğin yerde daha çok. Senin solunda, yani bu şimdi solundan ittiğin için babanın senin sol tarafın kilitleniyor. Sağ elinde ittiğin için de sağ elinde. Şurada mesela aşırı bir acı var mı burada?
Var hocam.
Şurada yok.
Fazla yok.
Şurada var değil mi acı?
Daha çok burada oluyor hocam.
Şurası.
Evet.
Şurada yok.
Hocam.
Değil mi?
Orada fazla yok.
Seni buradan kasıyor bir şey. Enerji tam şuranda.
Evet hocam.
Şuradan kasıyor. Stop. Stop.